Merhaba dostlar, İDRAK programında beraberiz. İDRAK programında daha kısa böyle on on beş dakikalık, yirmi dakikalık artık ne kadar sürüyorsa belli bir konuyu işleyeceğiz ama biraz hap gibi işleyeceğiz veya sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız. Uzun olmadan kısa, rafine bir şekilde can alıcı konulara değinmeye çalıştığımız bir program serisi. Bugün de ilkini çekiyoruz. Bugünkü idrak konumuz ölüm. Ölüme yaklaşımımız, hani ölümü insanlar nasıl ele alıyor, ölüm nedir? Yani felsefi açıdan baktığımızda ölüm aslında hayatı anlamlandırmak için sıkça önümüze gelen, hani filozofların hayatı anlama ve anlamlandırma konusunda mihenk taşı konularından biri olmuş. Dini açıdan ölüm her zaman bir konu olmuş. Dini açıdan ölüm ötesi aslında ölüm konusunun olmazsa olmaz bir parçası olmuş. Ölümden sonrası varsa orası neresi ve orada bizi ne bekliyor? E, dini inançların e, ana temasını oluşturmuş. Ama psikolojik açıdan e, ölüm konusu kaçınılmaz bir konu ve insanlar ölüme yaklaşırken ağırlıklı olarak korku ve kaygı üstünden yaklaşmış. Ölüm e, kaçınılmaz bir son. Hani ölümünü bilen, e, öleceğini bilen yegane varlıklar olarak hani nitelendiriliriz insanlık ailesi olarak. Ama insanlar ölüme hep bir korkuyla yaklaşmış. Onun bilinmezliğini hani çözebilen olmadığı için e, bilinmezlik de insanı korkutmuş. Ama bizim şimdi ölümü ele alış şeklimiz iki cepheden olacak. Yani ölüm herkesin kabul ettiği bir konu, evet, ama ölüme nasıl yaklaşmalıyız? İki tane cephe var. Birinci cephe ölümü e, kaçılacak, e, bypass edilecek bir şey olarak ele almaya çalışıyor. Yani hani öleceğimi biliyorum ama ne kadar uzatabilirsem kârdır. Mümkünse de kaçmaya çalışayım, ölmeyeyim. İnsanın doğasında ölümsüzlük duygusu vardır. Ölümsüzlük duygusunun özünde ben hani yaşıyorum, ediyorum, gayret ediyorum, bir noktaya geliyorum, neden öleceğim? Ölümsüzlük duygusu tabii insanı farklı farklı reflekslere götürüyor. Ee, yani çocuk doğurmak bile, çocuk sahibi olmak bile içgüdüsel olarak bunun bir parçası olarak değerlendiriliyor. Ama ölümü korkulacak, kaçılacak bir şey olarak mı ele almalıyız yoksa başka türlü ele almalıyız? İki cephemiz şu. Birisi Teslimiyet boyutunda, akışta, kabulde, e, ilahi boyutta teslim olan ve sürecini, hayatını böyle yöneten biri olarak ölümü ele alış şekli. Diğeri de hayatını kendisi yöneten, e, kendisi şekil veren ve her şeyi kendi özgür iradesiyle tercih edip sonuçlara bağlayan insan modeli. Yani bu iki cephe birbiriyle çakışıyor. Niye çakışıyor? Biri ölümü kabul etmiş, hayatın bir gerçekliği olarak kabul etmiş ve korktuğu, kaygı duyduğu, hatta e, gündemine aldığı bir konu olarak değerlendirmiyor. Niye? Teslimiyette e, bir sonraki adımı değerlendirmek yoktur. Sonuca odaklanmak yoktur. E, geleceği şekillendirmek yoktur. Ölüm ise şu anda yoksa ölüm bir konu değildir. Gelecekle ilgiliyse de gene bizim konumuz değildir. Ölüm, ölüm teslimiyetteki birinin kabul ettiği bir gerçekliktir. Ama insan e, zihniyle hareket ettiğinde kontrol etmek ister. Kontrol eden kişi güçlü olmak ister. Güçlü olan kişi e, sonuçları bilmek ister. Ama neyden bahsederseniz bahsedin, neyden bahsederseniz bahsedin, e, bir şeyleri yüzde yüz kontrol edebileceğini düşünebilirsin. E, teorik olarak bunu düşünebilirsin. Pratikte olmayabilir ama teorik olarak, samimi olarak zihninin içinde her şeyi kontrol ettiğini düşünebilirsin. Ama iş ölüme gelince bu kişi için bile yüzde yüz kontrol edemediği bir gerçekliktir. Ve insan zihniyle hareket ettiğinde kontrol etme dürtüsüne sahiptir ve kontrol etmenin özünde de bilmek vardır. Yani geleceği bilmeye çalışır zihniyle hareket eden kişi ama tam bilemeyeceği için her zaman bir korku vardır, kaygı vardır. Neyin korkusu, kaygısı vardır? Hayatı boyunca çalışmıştır, emek vermiştir, bir noktaya gelmiştir, güçlenmiştir, kazanımlara sahip olmuştur. Ölüm öyle bir şeydir ki sana hiç sormadan bütün kazanımlarını elinden alır. Seni handikaplı bırakır ve ondan sonrasını da sana söylemez. Yani ölümden sonra bir şeyler varsa ben sana şimdi bunu söylemiyorum der. Ama insan zihni hep bilmek ister. Bilemediğinde tedirgin olur. Tedirgin olur, kaygı duyar. Ve ölüm korkusu aslında insanı e, bu anlamda şekillendiren bir yapıya sahiptir. İnsan korktukça daha çok hata yapar, daha çok gergin olur ve andan daha çok uzaklaşır. E, bir farklı korku nedir? Kazanımlarının yanında kontrol ettiği her şeyi kontrolünü kaybetme dürtüsü de vardır. Kontrolün yan, e, temelinde ne vardır? Hem maddi kazanımları kontrol etmek hem de insanları kontrol etmek. Düşünsenize hani bir noktaya gelmişsin, bir sürü insanı yönetiyorsun, bir sürü mal sahibisin.
Ölüm diye bir şey var ve sana sormadan bir noktada gelecek ve elindeki her şeyi alacak, kontrol ettiğin kişileri de senden alacak. Hatta şöyle bir korku bile olabilir. Nedir? Ee, sen sevmediğin insanlar var, uzak tuttuğun insanlar var. Senin bütün kazanımların, malın, mülkün bir noktaya kadar getirmişsin. Sen ölüyorsun ve o sevmediğin insanlar senin kazanımlarına el koyuyor. Düşünsenize, hani bu duygu insanı yıpratan bir şey. Velhasıl teslimiyet modunda insan ölüme nasıl yaklaşıyor? Ya ben ölmediysem ölüm diye bir şey benim için yok. Ben zaten anda sonsuzluğu yaşıyorum diyor. Öldüğümde de benim için gene ölümle ilgili bir sorun yok diyor. Çünkü artık ölmüşüm ve dünyevi düzlemden uzaklaşmışım. Ölüm sonrası ise ölüm öncesinde yatırım yaptığım bir şey ki teslimiyetteki kişi buna yatırım yapıyor. Yani ölümden önceki düzlemde ölümden sonrasına yatırım yapıyor ve bunu kaygı ve korkuyla yapmıyor. Kontrolünde olan bir süreç çünkü bu niyetleri ve gayretleri kontrolünde olduğu için hiçbir sorun yok teslimiyetteki kişi için. Ama zihniyle her şeyi yönetmeye çalışan kişi her zaman korkmaya mahkumdur ve ölüm onun için negatif bir konudur. Kaçması gereken bir konudur. Yani şu an mesela hani araştırmalar yaptığınızda bu dünyayı yöneten elitler, en çok paraya sahip olan elitler e, paralarının en çoğunu kapalı kapılar ardında hani gizli gizli hangi Ar Ge'ye, hangi e, laboratuvar çalışmalarını harcıyorlar? Ölümsüzlüğü keşfetmek için. Ölümsüzlüğü keşfetmek için. Çünkü yani bu duygu onları çok yıpratıyor. Yani buraya kadar getirdik, neredeyse dünyanın yarısını kontrol ediyoruz ve e, ayağım taşa takıldı, düştüm, öldüm ve hepsi gitti, olamaz diyor. Ölümsüzlüğü keşfetmeye çalışıyorlar ki aslında hani e, inorganik anlamda bir sürü yol almış durumdalar. Bilinç aktarımı, farklı beden klonlaması vesaire bir sürü çalışmalar yapıyorlar. Ama en nihayetinde ölüm bize göre haktır ve aslında en büyük şifadır. Düşünsenize, size birisi geliyor ve sana çok büyük bir haberim var, çok büyük bir sürprizim var diyor. Sen bir daha ölmeyeceksin diyor. Yani bu dünyevi düzlemde bu kadar insanı hırpalayan, yoran, e, türbülanslarla dolu bir düzlemde ölüm diye bir şey olmadığının haberini aldığınızı düşünsenize. Dünyanın en kötü haberi olurdu herhalde. Yani ölümün varlığı bile aslında e, bir nimet ve şifanın hani zirve noktası bize göre. Ama e, kendine güvenmeyen, sonrasına hani hakkıyla yatırım yapmayan, burada yapıp ettiğini aslında bilen ama bildiği kesitte de e, aslında ölüm sonrasında yani işine gelmeyen bir sonuçla karşılaşma ihtimali olan duygular insanı hani takip eder, arkasından gölge gibi takip eder. O anlamda kendine güvenmeyen ölümden kaçmak ister. Ölüme yaklaşmaya çalışmazsın ama kaçmaya da çalışmazsın. Ölüm senin için bir konu değildir. Ölümden korkan kişi Odaklanamaz, üretemez, kolektife katkı sağlayamaz. Velhasıl biz kıyam döneminden bahsediyoruz. İşte uyanış sürecinden bahsediyoruz. Ee, biz aslında e, kısmen ölümsüz diyebileceğimiz kadim ruh varlıklarız diyoruz. Ee, biz bu dünyevi düzleme, dünyevi düzleme aslında geldiğimizde burada doğum ölüm döngüsüne girmiş olsak bile kesintisiz uzun kadim bir yaşamın bir kesiti olarak buraya aslında ziyaret ettiğimizi biliyoruz. Ve ölüm aslında bizim için bir portal, bir geçiş kapısı gibi e, buradaki deneyim alanının sonlandığı, ne zaman sonlanacağını bilmediğimiz ama sonlanacağını bildiğimiz ve sonlandığında da kesintisiz yaşamımızın devam edeceğini bildiğimiz yüce ruh varlıklarız. Bizim bakış açımız bu ama tamamen zihninle bu dünyevi düzleme kilitlenip kaldığında, bütün olup bitenin burada olduğunu kabul ettiğinde bu işte dramaların en zirvesi. Çünkü sen ölmesen bile her gün bu düşünceyle ölüyorsun. Her gün o ölümü tadıyorsun ve acılı bir ölüm yaşıyorsun. Böyle yaşamak istemezsin. Yani buraya yatırım yapmak acı çekmenin garantisi. Bize göre teslimiyette hani bütün sistemi yaratan ve yürüten, bütün sistemin gözeneklerine işlemiş olan, bütün hücre yapısına işlemiş olan Yüce Yaradan'ın bakış açısıyla onun bak dediği yerden bakarak onunla beraber ve onun adına yol aldığımız bu kısacık dünyevi düzlemde e, ölüm bizim için hem hak hem şifa hem de sonraki düzlemlere geçiş için bir imkan. E, gelin teslimiyete geçelim diyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.